Dün Powell'ın Fed'in güvercin duruşunu devam ettirdiğini belli eden açıklamaları eşliğinde Amerikan endeksleri primli kapanışlar yaptı. Geçici olmasını bekledikleri enflasyonla savaşacak gerekli araçları olduğunu vurgulayan Powell, ekonomik toparlanmanın da değişken olduğunun ve henüz tamamlanmadığının da altını çizdi. Haftalık işsizlik başvuruları adeta Fed Başkanı'nı doğrular nitelikte açıklandı. altı yüz seksen bin kişi artış göstermesi beklenen başvurular yedi yüz kırk dört bin kişi artış gösterdi. Bir önceki haftanın verisinde de on dokuz bin kişilik bir artış yapıldığı görüldü. Amerikan endekslerinde işlem hacimleri son bir ayın ortalamasının yüzde yirmi beş altında kaldı. Dow Jones endeksi günü yüzde sıfır nokta iki primle otuz üç bin beş yüz dört seviyesinde sonlandırdı. Teknoloji yüzde bir nokta bir, endüstriyeller yüzde sıfır nokta beş primlenirken ham madde ve enerji sektörleri yüzde birin üzerinde değer kaybettiler. S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta dört primle yine rekor tazeledi. Teknoloji yüzde bir nokta dört primle açık ara en iyi performans gösteren sektör oldu. Keyfi tüketimde prim yüzde sıfır nokta beş ile sınırlı kalırken enerji ise yüzde bir nokta dört değer kaybetti. Şubat ayı fabrika siparişlerinin aylık bazda beklentilerle uyumlu yüzde bir nokta iki olarak açıklandığı Almanya'da bir önceki veri yüzde bir nokta dörtten yüzde sıfır nokta sekize olumsuz bir revizyon gördü. DAX endeksi yüzde sıfır nokta on yedi primle on beş bin iki yüz üç seviyesinden kapandı. İşlem hacmi son bir ayın ortalamasının yüzde on dört altında kaldı. Altyapı yüzde bir nokta dokuz, temel tüketim yüzde bir nokta dört yükselerek endeksi yukarı taşırken ham madde ve finansallarda yüzde sıfır nokta dörtlük kayıplar kaydedildi. İngiltere F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta sekiz primle altı bin dokuz yüz kırk iki seviyesinde kapanış yaptı. İşlem hacmi bu endekste de son bir ayın ortalamasının yüzde on altı altında kaldı. Teknoloji yüzde iki nokta dokuz, temel tüketim yüzde iki primlenirken enerji sektöründeki yüzde iki nokta ikilik kayıp hariç tüm sektörler alıcılı kapanış yaptı. Kakaran kırk endeksi yüzde sıfır nokta altı primle altı bin yüz altmış altı seviyesinden kapanırken bu seviye iki bin yediden bu yana en iyi kapanış olmasıyla dikkat çekti. Bugün Çin Mart ayı üfe ve tüfe, Almanya Şubat ayı sanayi üretimi ve Amerika Mart ayı üfe açıklamaları takip edilecek. I M F toplantısında konuşan Lagarde, Euro bölgesinde risklerin dengeli hale geldiğini ve kısıtlamaların kaldırılmasıyla toparlanmanın hızlanacağını söyledi. Euro dolar paritesinde yukarı yönlü bir gün olurken güne bir on sekiz altmış beş seviyelerinden başlayan parite bir on dokuz yirmi yediye kadar yükselerek bir on sekiz doksan dört seviyesindeki iki yüz günlük hareketli ortalamasını yeniden aşmayı başardı. I M F toplantısında konuşan Powell ise enflasyon baskısına karşı kullanabilecekleri araçlar olduğunu vurgularken dolar endeksinde doksan iki seviyesine kadar gerileme görüldü ve son iki haftanın dip seviyeleri test edildi. Bununla paralel G on para birimlerinin tamamında primlenme izlense de sterlin dolar paritesindeki yukarı hareket sınırlı kaldı ve bir otuz yedi elli etrafında seyir görüldü. Spot altın, Amerikan dolarındaki zayıflamayla paralel bin yedi yüz altmış dolar yakınlarına yükselerek Şubat sonundan bu zamana en yüksek seviyelerini test ederken bin yedi yüz altmış bir seviyesindeki elli günlük hareketli ortalaması da engel olarak öne çıkıyor.
Burası aynı zamanda Bollinger üst bandına da denk geldiğinden kırılması zorlayıcı olabilir. Amerikan on yıllık tahvil getirilerinde gerileme yaşanan bir gün olurken güne bir nokta altmış yedi seviyesi yakınlarından başlayan getiriler bir nokta altmış üç seviyelerine inerek bu haftanın dip seviyelerini yeniden test etti. Avrupa tarafında da toparlanma görüldü. İngiltere, Fransa ve Almanya on yıllık getirileri günü sırasıyla sıfır nokta yetmiş beş, eksi sıfır nokta sıfır sekiz ve eksi sıfır nokta otuz dört seviyelerinden sonlandırdılar. Lokal tarafta yatay bir gün oldu ve iki bin otuz bir vadeli hazine kıymeti günü doksan üç yüz yirmi fiyatla altı nokta seksen altı getiri seviyesinden kapattı. Şirket kıymetlerinde ise likidite sınırlı kaldı. Özellikle uzun vadelerdeki sıkışıklık kıymetlerin yatay pozitif seyretmesine sebep oldu. beş yıl vadeli ülke C D S'i yaklaşık iki baz puan aşağıda fiyatlandı ve dört yüz otuz beş dört yüz kırk iki seviyesinde kote edildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.